Kim diyen oluyor?
Vallahi iyi diyen oluyor.
Yalan konuşuyor.
Batman'da bir sürü kişi Ben konuşamıyorum.
Sen iyi diyor musun? Onlar Erdoğan'ın <laughs> kendine koysunlar.
Öyle mi?
İyi diyenler ha. Aynen böyle söylüyorum.
Ne kadar parayla geldiniz buraya? Ne alabildiniz?
500 TL ile geldim ama hiçbir şey de almadım.
Elinizde şu an bir şey göremiyorum.
Hiçbir şey de yok yani.
Şu fırçayı mı 500 TL aldınız?
Onu 80 TL'ye aldık ama onu şoktan aldık.
Onu 80 TL
Gerçekten bir şey alınmıyor. Geçim çok zor.
E bu nasıl olacak böyle?
Bilmem. Allah Erdoğan'ı başımızdan alırsak o zaman belki olur.
Eksik etmesin diyelim.
Eksik etsin diyelim.
Çünkü halk onu gerçekten çok seviyor. Hani 2-3 seçimdir kazanıyor. Şu an bile sorduğumuzda çok seviyorlar onu.
Öyle. Ama ben sevmiyorum onu.
Vallahi aynı düşüncedeyim.
Her şey çok pahalı. Yani bu zamanda bir şey bulmak çok zordur. Bir tane mandalina 6 lira.
Siz bunları nereden biliyorsunuz?
Evet, haberlerden izliyoruz.
Şu an fiyatlara bakıyor musunuz, etiketlere?
Evet, orada tanesi 6 TL'ydi.
Siz ne için bunları düşünüyorsunuz? Sizin şu an oyuncak düşünmeniz gerekmiyor mu? Oyuncak oynamak işte.
Biz de meyve falan yiyoruz tabii yani.
Siz gidip bir çizgi film izleyin. Bu fiyatları niye düşünüyorsunuz? Sizi etkiliyor mu?
Evet.
Ki aileniz size oyuncak falan alabiliyor mu?
Hayır.
Kumparanızda para biriktirebiliyor musunuz?
Ben biriktirmiyorum.
Ya şimdi emekli dedin mi? Sular duruyor, emekliler duruyor, hayat duruyor. Nokta nokta com.
E biz zam yapmasını istiyor musunuz?
Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Basın söylüyor, emekçiler söylüyor, emekliler ölüyor, yaşayamıyor, alamıyor. Kimisi artık çıkıp kahvede bir çay içemiyor. İnanır mısın? Hayat böyle.
Alım gücünüz nasıl?
Alım gücümüz yani sadece tek bir maaş olunca, beş çocuk olunca tabii ki de geçinemiyoruz. Şu an pazarda bir sürü ihtiyacım var, hiçbir şey alamıyorum. Her şey çok pahalı.
Peki onu boş verin. Bir birikim yapabiliyor musunuz?
Hayır, hiçbir şekilde. Şu anda kiradayım ve yani ev alma hayali bile artık yok. İmkansızlaşmış artık.
Daha bugün isteseniz evde kırmızı et pişirmek isteseniz.
Kırmızı et. <laughs> Yani çok şükür yani alabiliyoruz ama hani eskisi gibi alamıyoruz. Yani diyelim eskiden 5 kilo alabiliyoruz, şimdi 2,5 kilo alabiliyoruz, 2 kilo alabiliyoruz.
Ayda kaç defa kırmızı et tüketebiliyorsunuz?
Ayda kaç defa? <laughs> Yani 2-3 defa ancak yani <laughs> Biraz yani, evet.
Zorlarsak. Dolu görüyoruz ablam. Siz almışsınız.
Evet.
Çok şükür almışsınız. Ne kadar aldınız bunları?
Vallahi 300, 300'e daha fazla. Da 350'ye de aldım. İdare ediyoruz normal. Ne yapacağız?
Ne kadar alıyorsunuz?
Neyi ne kadar? Emekli maaştır.
Emekli maaşınızla geçinebiliyor musunuz?
Vallahi zor. Nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Gide gide biz batıyoruz.
Teşekkür ederim abla, sağ olun.
Ne diyeyim ben?
Amca, siz emekli maaşınızla geçinebiliyor musunuz?
Vallahi emekli maaşı me tune xwardi.
Tune?
Na vallahi me ihtiyar maaşı ihtiyariye.
Ê tu maaşê ixtiyariyê çi qas e?
2300.
2300 têra te dike?
E bike nekem çap kirin feqîrî îdare dikin nabîne biçekin dikan bikerin.
Ê ça çê bibe nekê?
E walla ça çê be çê be Xwedê ça
Ma beklentiyeka te ji Erdogan tune?
Na walla lazmatîka min ti kesî ji tune ji xwe tev oyînin tev virin dere bûn. Zêdkî bawer.
Neden mi kötü?
Evet.
Her şey ateş pahası.
Şimdi kötü ya.
Her şeye zam geliyor. Evet, evet zam yapıyorlar, maaşlara zam yapıyorlar. Ama ondan sonra daha maaşlar alınmadan eşyalara zam geliyor. Geçim nasıl olacak? Çok zor.
Bir sorumlu olması lazım.
Sorumlusunu onu Allah biliyor. Her hepimiz de biliyoruz.
Tamam da. Peki aldığınız maaş size yetiyor mu? Ay başına kadar götürebiliyor mu?
İdare İdare ediyoruz.
Halkın alım gücü nasıl? Gelip düşünüyorlar mı almak için?
Valla fazla almıyor millet. Hacı bilerek pahalı satıyor. Bağlı, her şey bağlıdır, her şey fırlamış.
Ama diyorlar sizin suçunuz yani bu fiyatların yükselişi.
Hacı bilerek pahalı satıyor. 5'e almış, 7,5 satıyoruz mandalina mesela. Portakal 6'ya almış, 8'e satıyoruz. Yani bağlıdır. Normaldir ama bazen şey mesela domates, biber çok pahalı olmuş.
E diyorlar işte satıcılar hep bu piyasayı bozuyor işte 10 liraya olan şeyi 30 liraya satıyorlar.
Burası İstanbul, burası İstanbul'dur. İstanbul'da öyledir. Burası öyle değildir ki. Mesela bir 5'e alsan 7,5 satıyoruz.
Ama İstanbul'da da yakıt aynı para, burada da yakıt aynı para.
Yani bak fiyata bak. Fiyat 7,5 işi de var.
Siz sonuç olarak araçla mı gidip bunu alıyorsunuz değil mi?
Yok bak halde alıyoruz biz. Yani fazla biz fazla vermiyoruz ha. Normal vicdana göre yani vicdan önce. 2,5 mesela kilo başı 2 milyon 2,5 lira dağıtıyor bize.
Halkın alım gücü nasıl?
Normaldir, alabiliyor şu an.
Alabiliyor.
Tabii tabii eskisi gibi de. Gerçek diyorum. Yılbaşından sonra eskisi gibi olmadı.
Yani herkes alabiliyor artık.
Yani herkes alabiliyor. Bak herkes alışveriş
Çünkü asgari ücrete zam yapıldı değil mi?
Yani asgari ücretliler biraz geride kaldı. Emekliler geride kaldı ama normal olarak alışverişini herkes yapıyor. Ha, ev kiraları falan dersen onlar ayrıdır. Gıda uygundur zaten fiyatlar. Şu an yumurta 95'tir, 100'dür.
Gelirken düşünmüyorlar mı? Alalım mı almayalım diye.
Ya mecbur alacak, gıdadır yani.
Almak zorunda.
Düşünecek bir şey yok. Yani 200 olsa alacaklar ha. Aynı sigara gibi. Değil mi? Geçen yıl 27 milyon dozu parlament, şimdi 60, 62, 63 milyon yine alıyorlar. Alım gücü olarak sıkıntı yok. Siz görüyor musunuz? Bak herkesin elinde poşet. Önemli olan kenar semtlere gelmeniz lazım. Bak mesela bu mahallenin hepsinin binalara baksanız, şeye baksanız hepsinin alım gücü var. Anladın mı? Petrol kente gelseniz, Seyitlere gelseniz oradakilerin alım gücü çok çok daha düşük. Oraya gelin. Siz yanlış yere gelmişsiniz. Burada alım gücü çok
Ama siz de sadece buradakilerle ilgili konuşuyorsunuz şu an.
Ama şu an şu pazardayız. Bu pazardayız. Ha, genel olarak derseniz ben geneli bilmiyorum. Ama yine fakir mahallesinde de yumurtayı alınıyor, zenginde de alınıyor.
Gidişat çok kötüdür. Biz Allah'a emanetiz. Allah sonumuza hayır etsin.
Böyle böyle diyerek oluyor mu?
Olmuyor da ne yapalım yani?